Sevgili Muğla Sende takipçileri, eğer ki aracınıza bir ses sistemi ekletmek veya bu konuyla alakalı bir uzmanla çalışmak isterseniz yanımızda Deniz Bey var. Deniz Bey, bize anlatır mısınız?
Yani oto ses sistemi işi yapıyoruz. Ee, eğer isteyen olursa keyfi, yani özel tasarım bir pandizottur veya aracına ekstra bir özellik katmak isteyen olursa yardımcı olabiliyoruz tabii ki.
Yani siz insanların hayalini burada gerçeğe dönüştürüyorsunuz diyorsunuz.
Gerçekleştirebiliyoruz. Evet, ki bazı yeni model araçlarda aracın fabrikasyon teypleri istediği bütün özellikleri sağlamıyor. Bunları yapmak için de biz ekstra bir cihaz takarak kendi teybini değiştirerek tablet teybi yeni nesile geçerek istedikleri özellikleri ekleyebiliyoruz.
Efendim, siz de böyle profesyonel bir hizmet almak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Deniz Sound. Bizi takip eden takipçilerimiz burayı nereden bulabilir?
İsmet Çatak Caddesi'ndeyiz. İtfaiyeye giderken Orhaniye Camisi'nin hemen karşısında sol taraftayız. Direkt karşıda görürler zaten.
Peki abi, bir iletişim numarası bırakır mısın?
sıfır beş yüz kırk dört sekiz yüz kırk sekiz yirmi kırk sekiz.
Buradan arayıp bilgi alabilirler mi?
Tabii ki. WhatsApp üzerinden de daha net bilgi alabilirler. Çünkü gün içinde yoğunluk olduğundan dolayı e, direkt telefona cevap veremeyebiliriz. WhatsApp üzerinden iletişime geçerlerse
Adamlar business, yüzde yüz kurumsal çalışıyorlar. Vallahi tebrik ediyorum abi.